Bismillahirrahmanirrahim. Türkiye bir kez daha demokrasi arayışlarının, sancılarının şiddetlendiği bir süreçten geçiyor. Tek adam rejiminin dayatmaları en son Boğaziçi Üniversitesi'nde kendisini gösterdi ve buna karşı Boğaziçi camiasının ortaya koyduğu mukavemet, demokratik direniş, toplumun her kesiminden ve dış dünyadaki demokrat çevrelerden yoğun destek almaya devam ediyor. Bu mukavemet ve demokratik direniş sağlıklı bir şekilde devam edebildiği ölçüde inşallah netice sağlayacaktır, netice alacaktır. Şimdi bu vesileyle bu tek adam rejimi, demokrasi, bunlara temas eden, bunlara ışık tutan bahislerden bazı yerleri derslerimizde okuyalım. Bunlardan biri münazarattaki şu yer. Üstad diyor ki size kısa bir söz söyleyeceğim, ezber edebilirsiniz. İşte eski hal muhal, ya yeni hal veya izmihlal. Çok tarihi bir vecize ve çok da aslında toplumumuzda farklı kişiler tarafından seslendirilmeye başlanan son dönemde epey zamandır bir sosyolojik gerçeğin çok veciz ifadesi. Eski hal imkansız, ya yeni bir hal kuracağız veya çökeceğiz. Bunu Üstad padişahlık rejimi sonrasında meşrutiyetle birlikte geçilen meclis ve efkâr-ı umumiye kamuoyunun öne çıktığı sistem için söylüyor. Üstad bunu söyleyince eski hal muhal ya yeni hal ya izmihlal deyince peşinden şu sual geliyor. Acaba daha Sultanahmet gibi padişah tahta çıkmayacak mıdır? Eski hal olmayacak mıdır? Sultan Abdülhamit 33 sene devleti idare etmiş. Ve ona alışmış tabii insanlar, halife. Şimdi onun iktidarının meclisle paylaşılması çok alışmadıkları bir şey.
Ve bu tereddüt içerisinde soruyorlar. Sultan Hamid gibi bir padişah tahta bundan sonra çıkmayacak mıdır? Eski hal olmayacak mıdır? Yani Sultan Hamid dönemindeki gibi bir idare olmayacak mı? Cevap, acaba sizin şu siyah çadırınız parça parça edilip yandırılsa, külü havaya savrulursa, o külden yeniden çadır edip içinde oturmak kabil midir? Şimdi bu münazarattaki soru cevaplar hep aşiretlerin çadırlarında filan yapılıyor. Onun için o örneği vermiş Üstad. Bu sohbetin yapıldığı yerde siyah bir çadır, anlaşılan o ki, sizin şu siyah çadırınız parça parça edilip yandırılsa, külü havaya savrulsa, o külden yeniden çadır edip içinde oturmak kabil midir? Böyle bir şey mümkün mü? Hayır. O mümkün değilse o zaman meşrutiyete ve meclis sistemine geçtikten sonra artık Sultan Hamid gibi bir padişahın yeniden aynı tarzda ülkeyi yöneteceği bir sisteme dönmek de aynı derecede imkansızdır. Akıllarına yatmıyor bu cevap. Soruyorlar neden? Cevap, zira eskiden 1000 adamdan yalnız onu mütenebbih iken istibdat o dehşetli kuvvetiyle karşısında duramadı, parçalandı. Eskiden 1000 kişide ancak 10 kişi bu hürriyet, meşrutiyet fikirlerini savunan bir anlayışa sahip. Binde 10. Ama bu kadar sayıcı azken, az olmalarına rağmen istibdat da çok büyük bir kuvvete sahip hala. O dehşetli kuvvetiyle o binde 10'luk hürriyet talep eden kesimin karşısında duramadı, parçalandı. Şimdi istibdadın kuvveti binden bire indi. Meşrutiyetle birlikte meclis, kamuoyu, fikir hürriyeti, hür fikir. Bu gelişmelerle birlikte istibdadın kuvveti binden bire indi. Tenebbüh ve iltihab-ı ezhan, zihinlerin uyanması ve parlaması binden bire çıktı. Bine çıktı. Birden bine çıktı. Meşrutiyetle birlikte, hürriyet inkılabı ile birlikte önceki istibdat döneminde binde ona ancak tekabül eden o hürriyet fikri, bu meşrutiyet ve hürriyet inkılabı ile birlikte Birden bine çıkan bir uyanışı beraberinde getirdi. Böyle bir toplumsal uyanış karşısında meşrutiyetin ve hürriyetin binden bire inen kuvvetiyle o meşrutiyet ve hürriyet karşısında binden bire inen kuvvetiyle istibdadın dayanabilmesi mümkün değil. Şimdi bunu bugünün Türkiye'sine tatbik edecek olursak büyük ölçüde benziyor ortam, şartlar. Şimdi tek adam rejimini 30'ların partili cumhurbaşkanı sistemini örnek göstererek, onu örnek alarak getirdiler. O zamanki istibdat tek adam rejimi elindeki imkanlarla toplumu çok ağır, yoğun bir baskı altında tutuyordu. Demokrasi yok. Halktaki demokrasi bilinci de çok gelişmemiş. Ve o şartlarda memleketi o baskı rejiminde idare etmişler. Ama şimdi 2020'lerin Türkiye'sinde bu kadar çok partili demokrasi denemeleri olmuş. İhtilaller olmuş. Bunlara karşı bir toplumsal duyarlılık meydana gelmiş. Toplumda hak ve hürriyet demokrasi bilinci inkişaf etmiş. Böyle bir toplum yapısı içerisinde siz 30'ların rejimini model alarak bir tek adam rejimini dayatmaya kalkarsanız bu yürümez. Kalıcı olamaz, devam edemez ve er veya geç bu sistemden Türkiye vazgeçecektir. Zaten yapılan anketler de hep aynı neticeyi veriyor. İktidar medyası bunları tabii sansürlüyor. Son dönemde yapılan anketlerin hemen hemen tamamı artık parlamenter sisteme dönmek lazım kanaatini ortaya koyuyor büyük bir ekseriyetin. Tek adam rejimini savunan gittikçe azalıyor. Dolayısıyla bu sistem devam edemez. Türkiye eninde sonunda bulduğu ilk fırsatta demokrasi içerisinde tek adam rejimini bir kenara koyup onu terk edip tekrar eski sıkıntılarından, arızalarından, problemlerinden arındırılmış ve güçlendirilmiş bir parlamenter demokratik sisteme dönecektir. Bu çok kesin gözüküyor. Toplumun talebi budur. Toplum bir şeyi talep ederse zaten kuvvetli bir şekilde ona kimsenin direnebilme, dayanabilme şansı yoktur.
Üstadın bu izahları bu anlamda günümüze de, günümüzün problemlerine de bu açıdan da ışık tutuyor. Onun için 100 küsür sene, 110 sene önce Üstadın yazmış olduğu, söylemiş olduğu şeylerin bugün de geçerliliğini koruduğunu bir kez daha tekrarlıyoruz. Ve inşallah bir sonraki derste bir başka boyutuna bakmak üzere bu dersi tamamlıyoruz. Allah'a emanet olun.